Arkadaşlar, bugün sizlere ağızda dağılan kipir kipir, üzeri böyle cevizli, lezzeti çok güzel anne kurabiyeleri hazırlamak istiyorum. Buyurun kurabiyemizin tarifine geçelim. Öncelikle kabımın içine yarım paket, yani iki yüz elli pardon yüz yirmi beş gram oda ısısında ısıtılmış katı yağ aldım. Onun üzerine de bir su bardağından bir parmak kadar eksik pudra şekerini alıyorum. Öncelikle bu iki malzemeyi böyle çatalımla iyice ezeceğim. Bu şekilde daha da kipir kipir olacak arkadaşlar. Pudra şekerini yağıma iyice yedireceğim bu şekilde çatala karıştırarak. Evet, iyice pudra şekerini yağıma yedirdim. Böyle bu, bu kıvama geldi. Daha sonra diğer malzemeleri ekleyebiliriz. Bir su bardağı sıvı yağ alıyorum malzemelerimin üzerine. Ve burada da iki adet yumurtam var ama yumurtamın bir tanesinin akını ayırdım. Bunu üzeri için kullanacağım. Yani iki yumurtanın sarısı, bir yumurtanın da akı var burada. Onları da yine kurabiyemizin, kurabiye hamurumuzun üzerine alalım. Burada da bir yemek kaşığı çay var arkadaşlar. Siyah çay. Ee, çayın ne işi var diye düşünmeyin kesinlikle. Böyle güzel bir doku katacak bu kurabiyemize. Tadı da çok gayet güzel olacak. Hiç rahatsız olmayın çaydan. Ve de üzerine de bir paket vanilya alıyorum. Bir paket de kabartma tozu ilave ediyorum. Daha sonra da böyle bir, bir pakette üçü bir arada kahvem var. O kahveyi de alıyorum. Kahve de yine kurabiyemize güzel bir tat katacak, lezzet katacak. Daha sonra bu malzemeleri güzelce çatalımla iyice birbirine karışana kadar karıştırıyorum. Kurabiyeyi muhakkak denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. İnanın lezzeti de çok güzel, görüntüsü de çok güzel olacak. Yaptığım zaman göreceksiniz siz de. Bu şekilde iyice karıştırıyorum. Daha sonra çatalımı içinden çıkaracağım ve unumu koymaya başlayacağım. Burada benim tam beş su bardağı unum var. Unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bir anda ilave etmeyelim unu, unumuzu. Hamurumuz katı olmasın. Öncelikle biraz koyduktan sonra yine güzelce bir yoğuracağım hamurumu. Ve de yine yarısını daha ilave ediyorum. Dediğim gibi hepsini bir anda koymayalım kesinlikle. Ele yapışmayan orta yumuşaklıkta bir hamur elde edeceğiz. Unumu yavaş yavaş katarak hamurumu yoğurdum ben güzelce, gördüğünüz gibi. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oldu. Benim o beş su bardağı unum var demiştim. beş su bardağı undan böyle bir yemek kaşığı kadar arttı, onu kullanmadım. Diğer kalan unumun hepsini kullandım. Gördüğünüz gibi hamurumuz bu şekilde olacak. Katı da değil, yumuşak da değil. Elimize de yapışmayan bir hamur. Şimdi artık şekil verme işlemine geçeceğiz. Burada da benim Bir yumurtamın akı vardı, ayırmıştım. Böyle bir kase kadar da cevizim var. Onu da böyle iri iri kırdım. Çok küçük parçalamadım. Şimdi ce-, e, kurabiye hamurumdan böyle cevizden birazcık daha büyük parçalar koparıyorum. Ve onu böyle elimle yansıtacağım. Azıcık böyle şekil veriyorum parmaklarımla. Daha sonra da öncelikle tek tarafını yumurtanın akına batıralım. Ve daha sonra çıkarınca da birazcık böyle fazla yumurtasını da alalım. Daha sonra da cevizimize batıracağız. Bu şekilde hazırlayacağız kurabiyelerimizi. Cevize batırdıktan sonra da fırın tepsisine alıyorum ben. Yine aynı şekilde bir tane daha yapmak istiyorum. Böyle cevizden birazcık büyük parçalar alıyorum. Bu siz isterseniz daha küçük de yapabilirsiniz aslında. Ama böyle büyük yapınca görseli daha böyle bir göz dolduruyor. O yüzden birazcık büyük yaptım ben. Yine cevizden büyük parça aldıktan sonra elimle yansıtıyorum. Öncelikle yumurtanın akına ve daha sonra da cevizime batırarak böyle cevize bulanmasını da sağlıyorum. Ben bütün hamurumu bu şekilde şekillendirip tepsime yerleştireceğim. Benim o hamurumdan tam bir tepsi kurabiyem çıktı arkadaşlar. Böyle elimle de hafiften bastırıyorum ki üzerine cevizler piştikten sonra üzerinden dökülmesin diye. Fırınımı da yüz seksen derece ısıya ayarladım. Fırınıma göndereceğim ve üzeri pembeleşene kadar fırınımda tutuyorum kurabiyelerimi. Evet arkadaşlar, benim kurabiyelerim çıktı artık fırında. Benim fırınımda yüz seksen derece fırında ben otuz otuz beş dakika kadar pişirdim. Bu şekilde pembeleşmesi yeterli olacaktır. İnanın böyle kipir kipir oldu. Böyle üzerindeki cevizle bir güzellik kattı. Gördüğünüz gibi altı da güzelce kızardı. Böyle içini de açıp birazcık size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi o çay, kahve içi, içinde güzel de bir görüntü oluşturdu. İnanın tadı da çok nefis oldu. Ağızda dağılan güzel bir kurabiye yapmaya çalıştım sizlere. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz bu kurabiyeleri. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin.